Evet arkadaşlar, bugün duvar çatlaklarını yapacağız. Evet, bizim duvar çatlaklarımız vardı. Ben bunları güzelce spatula ile kazıdım. Kazıdıktan sonra elime bir saten alçı aldım ve saten alçıyla bu çatlakları hızlı bir şekilde kapatacağız. Bir tane yan vuruyorum, bir tane dik, bir tane yan, bir tane dik, bir tane yan, bir tane dik. Biraz aldım. Bir tane yan, bir tane dik, bir tane yan, bir tane dik. Evet, görüyorsunuz, bakın hızlıca kapanıyor. Şimdi son rötuşları da yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi sıvadım. Spatulamı temizledim. Son bir rötuş daha yapmak isterseniz bakın dümdüz alıyor. Bu kuruyunca duvarla aynı renge geliyor ve ayırt edilmiyor saten alçıyla. Gördünüz. Vuruyorum. Bir tane yan, bir tane düz çekiyorum. İş bitiyor. Bunun sonunda da 3 gün bu kuruduktan sonra bakın buraları da yaptım. 3 gün kuruduktan sonra en son zımparayı vuruyoruz. Bakın bunu da daha yapacağım. Duvarlarda da var daha çatlaklar. Görüyorsunuz. Onların hepsini kapatacağız. 3 gün dediğim gibi kuracak. Sonra zımparayı vuracağız ve boyaya hazır olacak. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler.